Of, Deagle'la bir headshot'ım var göreceksin ya. Kelebek görse ölür yani.
Ömrü uzar diyorsun he?
<laughs> Ha ne ömür. O adamın ömrünü yer o.
Şunu takayım da o zaman. İnsan bir A F K olur. Orospu çocuklar, o kadar yol geldim. Alay da B'ye gitmiş ha. Hayır. Öleceksin mi artık?
Evet.
Ne oldu? Kıskanç amına koydum seni, sıkamadım amına koydum. Vay, tam tam almış kardeşim.
Aynen bu elde tam tam tam. Tamam tamam olacak. <laughs>
O zaman B'ye gideyim de bir.
Bunların double door. Adamın iki bin pingi vardı kanka.
Oy benden de kötü. Öl la öl. Ay. Abartın amına koyayım, oldu olacak, bombayla öldürün. Neyse birine vuracağım, vurdum. Naneyi de çıkınca iyiydi artık. Ne oldu? He, ne oldu? Hadi oğlum.
Ben neden Edo alamıyorum?
Jolt'u kaptım.
Ben de. O Yabil Güttah gelmiş.
Hmm, kan kaplanıymış Jolt'un adı. Üstünde de bin tane sticker var. Jingen Style. Vopa Jingen Style.
Ay.
Vo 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 Vopa Jingen Style.
Yabil Güttah hile kanka. Şu an tam neredeler söylüyorum. Altındalar. Oradalar. Short'tan geliyor, oradan geliyor, oradan geliyor. Gitme. Orada üç kişi var. Çıkıyor, geliyor biri geldi.
Pink gibi ananı avradını pink gibi.
Öldün ama ben gene söylemek istiyorum double door. <laughs>
<laughs>
Peki mid A W P alma, ben midden bakayım, ölürsem sen devam et.
Şuna bak şuna, yedi yüz on beş ping diyor ya. Tamam. Ping'den gözümün önünde gördüm de.
Ya ya pink değil, piç oraya sis attı ya, öküzün oğlu ya. Ay.
Tamam çıkacağım.
Flashbang. Grenade out.
Double door'dalar. Pitteler kanka. Pitten sesi aldım. Bir de double door içi var.
Çok geç kanka, beni de bitirdiler. Kick please, kick please, kick kick kick. Kick flash me, flash me. Kick, kick, kick. I need one F one. F one please, yes, thank you sir.
Abi adam New Jersey'li bir kayısı.
Aynen kanka.
O zaman şimdi A'yı bir tutayım. Artık Memati'yi çektim.
O zaman peki şey mi, şu an yayında mıyız İrfancığım?
Hı hı.
O zaman buradan da o gemerekli arkadaşıma selam söylüyorum.
Yarın oradayım.
Ya ölmüyor kanka, üst tünelde.
Hmm.
on iki canı var. Dark'ta biri var. Üst tünel iki kişi.
Longa baksana.
Double door'un içinde üç kişi var. Ya bir birlikte A W P ile bakıyor, çıkma.
Heh, aferin.
Alt tünelden geliyorlar.
Aferin geri zekalı sen. Terör sumo attı geri zekalı.
Ya böyle git çıktı. Geri git, geri git, geri git, geri git. Pite, pite bakıyor.
Ben A'dayım la.
Ma mavi konteynerde. A'daysan kanka alttan geliyor. Eskiden altta, özür dilerim.
He. Ya bir çünkü orada bir hinlik sezdim.
Kanka double door'un içindeler. Birisi midi, ilk üç iki kişi midin pidi, biri arabada, biri double door içi. Save de boş ver. Double door içi iki oldu. Çıkmasın bizim salaklar söyle de. Bir kişi daha geldi. Dört canı var la, bir bombaya giden ama. Son adam Dark'ta kanka. Last man in dark. Midin pidi, midi, midi double door'a doğru gidiyor. Aa, ses aldı.
Bıraktığım imzayı sadece arkadaşlarım bilir.
Bu benim öyküm birazcık <laughs> yaralı.
<laughs>
Ali'ye ne lan? Ha tam pardon.
Şimdi anladın işte, aferin. O smoke atan gerizekalı beynini siktimin aptalları. Bu terör smoke. Beyinsiz orospu çocukları.
Ya adam alt tünelde kanka. Alt tünelde short'ta biri var.
Şur Bak.
Short geriye kaçtı, o yandı.
Bak kol gitti, görüyor musun?
Alt tüneldeler kanka. İki kişi double door, bir kişi midin pidi. Short geliyor. Ya bir güttah short'a geliyor. Bomban var mı?
Aa. Ona.
üç, iki, bir bas. Allah'ım biz. Long geliyor, long geliyor. İki kişi long geliyor. Geliyor. Long geliyor, biri daha geliyor. Çık. A gitti artık yok. Kanka üst tünelde iki kişi var. Alt tünelde bir kişi var. Bombayı kollayın. Short'a gelecekler. Şu an kanka kutu alt tünelde iki kişi var. Diğeri de kutuya zorluyor çıkmaya. Ahrazo biraz çıkamadı.
Onlar hı.
Kanka short geliyor, short geliyor, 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 bekle. üç.
Bunlar şunu öldürürüz diye koşarlar şimdi.
Çıktı kanka. Diğeri de çıktı. Bir kişi daha var orada. Şu canı çok az bir el bombası var ya. Çıktı kanka. Son adam balkonda. Attılar mı lan onu?
Hı hı. Basamadım be spreyimi. Bu övgü de kesin kardeşimden. Kurban olayım kör atma ne olur.
İtin itten, itin itten kardeşin kardeşten başka kardeşi yoktur. Ne demek istediğimi ben de anlamadım ama. Kanka ping mi çıktı?
Yok. Ya buradan gelecekler nazlanıyorlar şu an. Şortu zorladılar. Bir de bir bakmam lazım. Kardeşler bir dezenfektan atıyorum ben. Kardeşim çıfıl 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 diyor.
Adama A W P attık, yaranamıyor yine. Hocam bu el bir şey almak istiyorum ya, artık sıkıldım. Uzun zamandır paralı kutu, havalı kutular alamıyorum. Allah.
Allah'ım ya Rabbim. Amına kodumun geri zekalısı la bu. Efendim anasını siktiğim. Efendim. Efendim neresinden sikeyim ananı söyle. He?
Hangisi Naut mu?
He? Nereden ister anan? He? Ne var orospu çocuğu seni he? He orospu çocuğu? Idiot!
Kanki bu hile. Ya böyle güttah hile kanka. Direkt bana çıktı direkt. Long geliyorlar. Önceden longmuş pardon. Alt tüneldeler, üst tüneldeler. Merdivende. Aşağı indi. <laughs> Aman satayım, göz gözü geldi ipneler ya. Kanka son adam nerede biliyor musun?
Hı.
B tünel var ya.
Hı hı.
Yukarıda.
Hı hı.
Oy.
Bu övgü kesin sensin.
Devin duygular besliyorum sana karşı. Değil mi?
Bir de B'ye gideyim lan.
T bir. Git bakayım. Allah'ım ya Rabbim ya. Kanka midin pidinde B'ye girmeye zorluyorlar. Neredesin sen?
B'deyim.
Alt tünele indiler kanka. Bekle. Alt tünelden B to short yapıyorlar kanka. Bir de çıkmıştı. Bastı biri kafasına. Kanka bekle orada. Zaten kazandık da bizimkiler short'ta.
O analar sikildi onların.
Hmm. Alt tünel üst tünel çıkıyorlar bekle.
Ya bu durdu.
Üst tünele çıkıyorlar bekle. Kör attı bakma. üç, iki, bir bas. üç, iki, bir. Kutunun orada iki kişi var. Bak ona çık diyor, ona çık diyor. Bas. Biraz daha dibe ataydın. Üst tüneldeler zaten kanka. üç kişi üst tünelde. Bekle bekle bekle. Orada orada adam. Bekle çıkacak. Ee, diğeri geliyor, diğeri geliyor sağdan. La bas.
Senin ananı avradını siktim artık derken. Eserimin adı Çifül Çifül Çifül. Alalım şöyle en büyüğünden de. Oo. Kilüç.